Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Bugün bahçeyle uğraştım, yoruldum. Evi temizlememiştim, dün temizlemiştim. Pasaklı eve pek misafir gelir derler atalar. Ee, misafirim vardı. Ta yurt dışından, Almanya'dan Nutiye ablam gelmiş. İnan video çekmek isterdim hani gelen misafirimi. Ama eşi izin vermediği için e, çekim yapamadım. Kahve getirdim. Şöyle çekirdek koymuştum. Yerlerini görüyorsunuz. Vakitleri olmadığı için sadece kahve istediler. Sağ olsun İbrahim açmış oyuncaklarını. İbrahim'in Fenerbahçeli olduğunu bilmiyormuş. Rastgele almış. Şöyle bir forma getirmiş hediye olarak. Ee, Almanya çikolatası biliyorsunuz meşhurdur. Allah razı olsun, bayağı bir getirmiş. Cümle geçmişlerin ağzında bulunsun. Bana şöyle bir ceket kazak getirmiş. İbrahim Efe'me ceket kazak getirmiş. Hani boş gelmesi bile çok güzel duygu değerli izleyicilerim. Ta oralardan beni saymış gelmiş. Selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Aksaray altmış sekiz Demirci kasabasından herkeslere selamlar, sevgiler olsun. Bugün sizlere haşhaşlı poğaça tarifi vermek istiyorum. Ee, buzdolabımda haşhaş kaldı. Bir an önce yapmıştım ben biraz bir kısmını. Baktım israf olmasın dedim, aklıma o geldi. Bazlama hamurum e, kabarırken ben de bir taraftan bu işlerimi halledeyim. İsterseniz şöyle hemen tarifini bir vereyim sizlere. Bir su bardağı sıvı yağ, yedi sekiz yemek kaşığı şeker, toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki adet yumurta, iki iki buçuk su bardağı süt, ılık süt. Vallahi un ne kadar bilmiyorum, alabildiği kadar da un diyelim. Şöyle sütümüzü bir yapalım. İç harcı için de haşhaş ezmesi, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki üç yemek kaşığı da şeker ekleyelim iç harcı için. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim, kollarımızı sıvayalım. Sütümüzü bir ılıtalım. bir, iki, bak. Çayın yanına türlü çeşit şeyler istiyor insanın canı. Bu arada e, soracak olanlara şimdiden söyleyeyim, konuşamadım da. İşte köyde kalıyorsunuz, niye hazır süt kullanıyorsunuz diye. Komşumun ineği vardı. Meryem abladan süt alıyordum. O da ineği hastalanmış. Artık süt satmıyormuş. O yüzden hazır alıyorum değerli canlarım. Başka da komşum yok alacak.
Şöyle isterseniz sütümüz ısınırken ben de bir taraftan yumurtayım, yumurtam ile sarısıyla akını ayırayım. Şöyle yağımı bir ekleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Yoğurma kabımın içine alayım. Şöyle biraz size yaklaştırayım. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben hayat koşuşturmacası. Durmak yok, yola devam değerli canlarım. Koydum bunu da. Şuradan da bir e, tabağımı alayım. Yumurtanın akını buraya alacağım. Sarısını da şuraya canlarım. Artık çöpü yaklaştırdım. İyi oldu buraya almam. Sarısını üzeri için kullanacağım. Akı da israf olmasın diye içine kattım. Şöyle yumurtamızın sarısını şuraya koyalım. Şuradan bir kaşık alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yemek kaşığı şeker ekledim. Mayamızı unutmayalım değerli izleyicilerim. Şöyle mayayı unutmayalım. Bir pakette kuru mayamız var. Instant kuru maya, Yuva'nın markası. Bunu da açması biraz mesele. Elin yaş iken açılmıyor. Bir pakette yaş maya da olabilir. Ben kuru maya kullanıyorum. Kuru mayamı da ekledim. Sütüm de orada ısınıyor. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz. Sütüme bir bakayım. Sütüm ılık olacak değerli canlarım. Sütümüz de ılımış. Şöyle bir karıştıralım. Mayamızı bir karıştıralım yağımız ile birlikte. Unumuzu da şöyle açalım. Sütümü ekleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle sütümü de dökeyim.
Şimdi unumuzu ekleyelim. Yavaş yavaş. Benim şu kepçe neredeyse bir, bir su bardağı kadar un alıyor değerli izleyicilerim. Şöyle bir unumu önceden eledim. Böyle bir kabımın içine aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane su bardağı un kullandım. Bir bakalım. Şöyle bir yoğuralım canlarım. Bence yeterli. Zaten poğaça hamurumuz fazla sert olmayacak. yedi su bardağı su gidiyor bu tarifimize. Tam kıvamında. Hatta şöyle azıcık ekleyeyim. Zaten elinize aldığınız zaman anlarsınız kıvamını. İsterseniz bu poğaçanızın içine yoğurdunuz varsa da ekleyebilirsiniz. Tercih sizin. Ben süt ekledim. Süt e, hem biraz daha yumuşak oluyor hem de böyle yediğiniz zaman ayrı bir lezzeti oluyor. Yoğurt biraz daha sert durduruyor haşhaşlı poğaçamı. Şöyle elimdeki unları da gidereyim. Hamur çok güzel kıvamda. Bakın insan eline bile yapışmıyor. Ben bu tarifimi Derman İngül ablamdan almıştım. Bugün de bu tarifimi vermek istedim sizlere. Yapacak olanlara kolay gelsin. Şöyle karıştıralım. Hamurumu şöyle bir göstereyim leğenimi. Leğenim yıkanmış gibi. Hamurumun da çok güzel bir kıvamı var. Ele yapışmayan bir hamur. Böyle biraz yumuşak olması lazım canlarım. Şimdi leğenimin ağzını kapatayım. Şöyle hafiften un atayım. Ki alırken elime kolaylık gelsin. Yapışmasın. Bunu da bir battaniye yardımı ile saralım. Leğenimizin ağzını şöyle kapatalım. Poğaçamızın mayası geldikten sonra sizlerle birlikte canlarım, poğaçamızın mayası gelirken biz de bir taraftan şöyle haşhaş ezmemizi hazırlayalım iç harcı için.
Görüşmek dileğiyle. Ben de buradayım.
Bu haşhaş ezmesini her yerde bulabilirsiniz. Ben bunu e, A yüz bir'den almıştım. Bilmeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Bim'de de satılıyor galiba. Orada da denk gelmiştim. Şöyle dört yemek kaşığı şeker ekleyeceğim. Çünkü biz tatlıyı çok seviyoruz. Eğer siz tatlıdan hoşlanmıyorsanız iki yemek kaşığı veya bir yemek kaşığı yeterli. Ben iç harcı biraz böyle şekerimsi olduğundan çok seviyorum. Şöyle şekerini bir yedireyim önce de.
Ba.
Bu arada tezgahımı da temizledim. İbrahim Efe, gel biraz sohbet et ablalarınla. Seni özlemişler İbrahim Efe, artık hiç konuşmuyor diyorlar.
Dondurma
Hı?
dondurma koydum.
Dondurma değil annem bu.
Ne ya?
Haşhaş ezmesi.
Şu büyük şu diyor.
Şu da sıvı yağ. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum.
Hadi şunlar şunlar.
Tamam anneciğim, o haşhaş.
Ha.
Sen can dondurma mı istedi yine?
Ha.
Dün bir tabak dondurma yedi İbrahim Efe. İyi ki sabah hastalanmadı. Korktum bayağı ben biraz. Sıvı yağı döktükten sonra haşhaş şöyle bir renk değiştiriyor. Bir açılma yapıyor. Bir yumuşuyor.
Anne yeni dondurma alıyorum açılmamış.
Hayır anneciğim, hasta olursun.
Alıyorum.
Bak bugün hava soğuk. Hayır İbrahim Efe.
Sıcak ne soğuyor?
Şöyle haşhaşımızı bir karıştıralım. Şekerimiz ile birlikte, sıvı yağımız ile birlikte. Çok e, böyle çok cıvık bir haşhaş elde etmeyeceğim. Biraz sürülebilir olsun.
Biliyorum.
Bu yağ bayağı eksik oldu buna. Biraz daha yağ ekleyeyim ben. Çünkü haşhaşımız bayağı çokmuş canlarım. Ben az sanıyordum. Şöyle yağlığımızdan da az dökülüyor. Çok döktüğümü düşünmeyin.
Anne aldım bile. Ben aldım dondurma.
Neredeyse bir su, bir çay bardağı kadar da tamam.
Anne aldım. Açılmamış.
Bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim canlarım.
Bacaklarına bacaklarına şey şurada. Evet, anne.
Şu şekilde şimdi oldu. Bakın kıvamına.
Ben
Çok güzel bir kıvam elde etmiş olduk. Şimdi mayamız gelsin. Haşhaşlı poğaçamızı yapmaya başlayalım. Çiçeğin güzelliğine bakın, ne güzel.
Anne yolunu nasıl koklatayım mı?
Hayır anneciğim, hayır.
Niye?
Böyle çok güzel.
Koklayayım. Oh.
Güzel mi kokuyor?
Kokla. Kokla.
O, o da sarı bak. Burada da bir bağ var.
O daha güzel kokuyor.
Burası da bir komşuya ait bu bağ. Burada görülmüyor. Burada hozan kalmış.
Daha bir bu.
Geçen sene galiba Hatice abla görmüş ama üzüm olmuyor diyor. O yüzden gören tutan yok. Görüyorsunuz poğaçamızın hamuru geldi. Pek güzel geldi hem de mayası. Şöyle tezgahımızın üzerine. Şu tahtamız zaten unluydu. Bununla yapalım isterseniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Hamurumuzu tahtamızın üzerine alalım. Hamurumuz kalktı kalktı. Mayası beni bekledi. Benim de işim bitmedi. Bazlama tabi bitmedi arkadaşlar. Bitiremedim bazlamayı. altı tane beze aldım. Şöyle bayağı büyük olmuş bezelerim. Şöyle göstereyim ben size. Bir elimi dolduracak kadar unumun içine koydum. Fırınımı da önceden ısıtıyorum değerli izleyicilerim. Alt üst iki yüz dereceye. Akşama ettik bugün. Ömür bitiyor. Her günümüz eksiliyor. Yaşlanıp gidiyoruz değerli izleyicilerim. İbrahim bugün bir bütün börek yedi. Çok mutlu oldum. Normalde hani İbrahim hiçbir şey yemeyen bir çocuk olduğu için o yediği zaman sanki ben doyuyorum gibi mutlu oluyorum canlarım. Şöyle bezelerimiz hepsi bir aynı boyda. Unlayayım. Şuradan bir temiz tabak alayım. Unladığımı çıkarayım. Şunu önceden yaptığım için başlayacağım buna.
Şöyle unladım. Bezelerimi çıkarayım. Unumu da buradan kaldırayım. Tezgahımı bir boşaltayım. Bugün mutfağı çok dağıttım canlarım. Bildiğiniz gibi değil. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu şekilde açıyorum poğaçalık hamurumu. İster yuvarlak şekilde açın, ister kare şeklinde açın. Tercih sizin. Şöyle tezgahımın üzerine un serpiyorum. Hamurumu serdim. Şimdi serdiğim hamurun üzerine, ama gözükmüyor galiba. Şöyle biraz çekelim. Şimdi gözüküyor canlarım. Önceden hazırlamış olduğum haşhaş ezmemi de şöyle ara ara katmanlarıyla sürüyorum. Her bir tarafına yayılacak şekilde olsun. Boş kalan yeri de olabilir çünkü bir üst katında da o tarafı doldurabiliriz. Bu burada dursun. Şimdi diğer bezimi açayım. Merdanemi getireyim, ben bununla hiç uğraşmayayım canım. Hem de çarçabuk açmış olalım. Daha yeni aldım ya bezelerini, o yüzden açılmam diyor. Ama açar elmas. Onu onda bırakmaz. <laughs> Beni az çok tanıyorsunuzdur. Elimden kurtulamaz. Şöyle bunu da bunun üzerine kapatayım. Canlarım. Bol bol koyacağım bugün. Bu haşhaş ezmemiz bayağı bekledi ben bazlama yapana kadar. Çekmiş canlarım. Şöyle biraz sıvı yağ akıtacağım. Sıvı yağ ile yumuşatacağım. Sürmesi daha kolay olsun diye. Şöyle bir karıştırayım. Çünkü katı olduğu zaman sürülmüyor. Ee, normal yumuşatmıştım ama beni bekleye bekleye çekmiş. Şimdi üçüncü bezemi açıyorum.
Bugün hamurumda bir tuhaflık var değerli izleyicilerim. Çözemedim gitti. Bence mayasından kaynaklanıyor. Çünkü bazlamam da aynı oldu. Normalde poğaça hamurum çok güzel olurdu. Bakın bunda da bir böyle hafif kara, kararma var gibi sanki. Ya da bana öyle geliyor, bilmiyorum. Üçüncü hamurumu da serdim. Aynı şekilde bu şekilde diğerlerini de aynı yapacağım canlarım. Efendim. Hiç korkmayın. Haşhaşınızı bu şekilde açın. Hamurunuz zaten açmaya müsait. Ne kadar ince açarsanız o kadar güzel olacaktır poğaçalarınız. Emin olun. Şöyle. Hı. Her bir tarafı eşit şekilde oldu. İnce kalın olmadı. Şimdi ellerimi yıkayayım canlarım. Tezgahım inşallah görünüyordur tezgahımda. Şöyle kesme aparatım ile keselim. Önceden hazırlamış olduğum fırın tepsim burada. Yağlı kağıdımı da şöyle hazırladım.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şöyle. İsterseniz bir bıçak yardımıyla da kesebilirsiniz. Ben pizza kesme aparatı ile kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Şimdi haşhaşlarımızı rulo halinde şu şekilde kıvıracağız. Şöyle. Bu daha büyüyecek canlarım. Şu şekilde kıvırıyorum. Haşhaşlı çörek olacak bu. Tepsime diziyorum. Şekerin olduğu yer kıyılma yapmış. İsterseniz iki parçaya bölüp şöyle küçük küçük de yapabilirsiniz çöreklerinizi. Tercih yine sizin canlarım. Eğer e, çöreklerimiz küçük olsun diyorsanız şu şekilde yapabilirsiniz. Diğer şekilde daha da e, piştikten sonra biliyorsunuz daha hala kabaracak. O yüzden biraz çöreklerimizi küçük küçülttüm. İsterseniz uzun da yapabilirsiniz.
Şimdi diğer bir poğaçalarımı da bu şekilde yapacağım. Şöyle bakın. Biraz sonra üzerinin yumurtasını sürerim. Tezgahıma zarar verecek diye iyi kesmemişsin. Tekrardan kesiyorum canlarım. Benim verdiğim tarif ile neredeyse iki tepsiye yakın haşhaşlı poğaça çıkıyor. İşte e, küçük kestik ya biz. O yüzden böyle oldu. Büyük kessek belki çıkmazdı bu kadar. Şimdi ellerimizi güzelce yıkayalım ve haşhaşlı poğaçalarımızı yumurta sarısı sürelim.
İki adet yumurta sarımız vardı.
Onu şöyle karıştıralım değerli canlarım. Poğaçalarımızın üzerine sürelim. Şimdi pişmeye verelim. Poğaçalarımız kabardı. Görüyorsunuz. Çok güzel kızarmaya başladılar. Güzelce pişsin. Alt üst ayarlamıştım fırınımı. Çıkardıktan sonra fırından servise hazır. Canlar, diğer bir poğaçamız burada pişerken bir tepsi poğaçamızı da çıkardık. Akşam çekimi bu şekilde oluyor değerli izleyicilerim. Yapacak olanlara kolay gelsin. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de hayırlı akşamlar olsun. Galiba bu videomu yarın gündüz atarım. Herkeslere tekrardan günaydın olsun diyeyim o zaman. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.